Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dürüm şişten İskender tarifi hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. Büyük boy bir adet soğanı rendeleyelim. Üzerine 3 yemek kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber, 400 gram kıyma ve 2 tatlı kaşığına yakın tuzunu ekleyip güzel yoğuralım. Lavaşların 3 tarafını keselim ve elimizle yoğurduğumuz köfte harcını lavaşın üzerine yayıp üzerine tekrar diğer lavaşı serip tekrar kapattığımız lavaşın üzerine de kıymalı harçtan hazırlayıp rulo şeklinde sıkıca saralım. Sardığımız lavaşları 2 parmak genişliğinde keselim. 2 adet çöp şişe lavaşları dizelim. Bakın böyle üçer dörder tane lavaşı dizdik mi tamamdır. Sonra bu işlemi bitirdikten sonra fırın kağıdının üzerine dürüm çöp şişlerimizi dizelim. Üzerlerine de biraz sıvı yağ gezdirip önceden ısıtılmış 225 derece alt üst ayarda bakın bu şekilde kızarana kadar pişirelim. Kızardıktan sonra fırından çıkartalım. Servis tabağının üzerine bulgur pilavı ile ikişer yemek kaşığı yoğurdu alıp yoğurdu şöyle yayalım. Ve hazırlamış olduğumuz dürüm İskenderleri böyle çöp şişlerinden çıkartıp yoğurdun üzerine bırakalım. Dürüm şişlerin üzerine de salçalı sos döküp kızdırmış olduğumuz tereyağından da birer ikişer yemek kaşığı üzerine dökelim. Son olarak da maydanozu doğrayıp üzerlerine gezdirip sıcak sıcak servis edelim. Pratik dürüm İskender tarifim servisi hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Yeni tariflerimde, yeni paylaşımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.